Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın başrolünü paylaştığı yeni e, filminin fragmanı yayınlandı arkadaşlar. O fragmanı sizler için sunuyorum. Birbiriyle uyumları muhteşem ötesi. İşte o görüntüleri görüyorsunuz arkadaşlar. E, ve buyurun, fotoları sizler için bir araya topladım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.